Zuzu'nun mutfağından merhaba. Artık güneşi gördüysek açık havada kahvaltı zamanı geldi demektir. Hava nefis gerçekten ve o yüzden bahçedeyiz. Bakalım neler var kahvaltı masamızda. Pazar sabahlarının olmazsa olmazı patates kızartması. Roka ve avokado limonla sunum yaptım. Domates ve salatalıklar artık tatları da yavaş yavaş gelmeye başladı. Ekmeklerimiz var, tahıllı ve normal dilim ekmeklerimiz. Çıtır böreklerimiz var, peynirli. Bir peynir tabağımız var ve konsepte uygun limonlar tabii ki. Sarı peçetelerimiz var. Ve sarı çiçeklerimiz tabii ki. Kahvaltıdan sonra kahveyle tüketmek için bir tatlımız var. Bu da yine YouTube kanalımda tarifi var. Karpatka. Mantarlı omlet. Pişilerimiz var. Bunun da tarifi yine YouTube kanalımda mevcut olacak. Bir zeytin, reçel ve tatlı tabağı. Zeytinlerimiz var. Ceviz ezmemiz var. Keçi boynuzu kremamız var. Bal ve kaymağımız var. Ve çay tabii ki. Çayımız var. Hava müthiş. Çok özlemişiz güneşi. Ve insanın evi gibisi yok galiba. Huzur bulduğumuz yer. Afiyet olsun.